Günümüzde dijital çağda hangi şehirde olduğunuz, yerde yaşadığınızın bir önemi yok, uzaklık kavramı sona erdi. Dünya küçük bir köy oldu. Siz de bu değişime firma gurmesiyle uyum sağlayın. İşinize uygun müziği sayfamdan seçin, beğenin. İnternet ve sosyal medyada tüm hakları kendinize ait ürün ve hizmet resim ve videonuzu çekip gönder. Buradan sayfamdan ücretli, süreli işbirliği yaparak sponsorlu tanıtım yapalım. Süre istenirse istediğiniz kadar yapacağınız işbirliği tanıtım desteği ödemeler ile uzatılabilir. Bu çalışma için yaptığınız ödemeleriniz satış değildir. İşbirliği ve içeriklerin üretimi, kullanımı, öne çıkarılma ücretidir. Yapay zeka çağına hemen uyum sağla. Sayfamdan hedef kitlene, hedef şehrinize, hedef ilçenize özel algoritma ayarlarıyla öne çıkın. Sosyal medya sayfamdan tanıtım videonuzu orijinali sayfamda olmak şartıyla kendi sayfanızda yeniden paylaşabilirsiniz. Buradan takipçileriniz, müşterileriniz, herkes tanıtımınızı paylaşabilir, beğenebilir. WhatsApp üzerinde tanıtım videonuzu istediğiniz kişiler ve gruplarla paylaşabilirsiniz. Amacım hızla gelişen yapay zeka çağında bu teknolojileri kullanamayanlara yardım etmektir. Teknoloji ve yapay zekayı diğer bilgi, yetenek ve tecrübelerimle harmanlayıp ihtiyaç sahiplerine ücretli işbirliği tanıtım desteği şartıyla platformda öne çıkarıyorum. Diğer yetenek, tecrübe ve bilgilerim nelerdir? Bir yerel radyo ve televizyonda çalışmamdan kaynaklı bilgi birikimi ve radyoda canlı istek müzikleri için spikerlik hayatım oldu. Benim hayal edip metne döktüğüm sözler, sayısız ticaret erbabına müşterileriyle köprü olmuştur. T V çalışmalarımda radyo ile birlikte oldu. Video edit, kurgu, montaj, seslendirmeler gibi şu ana kadar müşteriyi, ürünü, hedef kitleyi, yayın mecrasını, yazılım teknolojilerini ve en önemlisi sosyal medya algoritmaları konusunda iki bin beş yılından bu yana kendimi geliştirmeye çalıştım. Şimdi bu tecrübeleri sizler için uygulamak istiyorum. Her şeyden önemlisi harcadığın kadar tanıtımı hak edersiniz. Platform algoritmaları bu şekilde dizayn edilmiş gibi. Yapay zeka çağı başlıyor. Firma ve işletmelerimiz sosyal medyada kalıcı izler bırakabilir. Firma gurmesiyle işbirliği yapanlar sürekli personel çalıştırmadıklarından dolayı bu konuda hatırı sayılır. Bir tasarruf da yapmış olabilirler. Ödemeler. Banka hesabıma yapacağınız ödemelerden banka aracılığıyla yüzde on beş vergi kesilir. Tamamen yasaldır. Bilgi ve destek için hemen iletişime geçin. Firma gurmesine özgün işbirliği, tanıtım fırsatını kaçırmayın. Kısacası özetleyecek olursak, sosyal medya hesabımda yayınlanmak üzere. İşbirlikleri kapsamında sektörlerin hedef kitlelerine daha etkili şekilde ulaşmalarını sağlamak istiyorum. Özgün çözümler sunuyorum. Her projede işletmelere özel bir yaklaşım geliştirerek en iyi etkiyi oluşturmayı amaçlıyorum.